Bir adam büyük bir imparatorluğa karşı yalnız başına savaşmaya karar verdi ama silahları yoktu. Peki o zaman nasıl başardı? Hindistan'a döndüğünde Gandhi bir avukattı. Ancak o sadece hukuki bir mücadeleye değil, halkının özgürlüğü için çok daha büyük bir savaşa adım atacaktı. Gandhi, İngiliz sömürge yönetimine karşı durmaya karar verdi. Ama o silahlar yerine barışçıl direnişin gücünü benimsedi. O şiddet değil, insanları birleştiren bir sevgi gücüyle savaştı. Adaleti savunarak halkını özgürlük için harekete geçirdi. İngilizlerin tuz yasağını ihlal ederek halkını özgürlük mücadelesine çağırdı. Tuz yürüyüşü milyonlarca Hindistanlının bir araya gelerek barışçıl bir direniş gösterdiği o tarihi andı. Bir halk barışla özgürlüğüne yürüyordu. Gandhi sadece bir lider değil, Hindistan'ın kalbinde yankı bulan bir simgeydi. Dini, ırkı ve dili ne olursa olsun tüm halkı birleştirdi. Barış ve sevgiyle halkını uyandırdı. Ve sonunda Hindistan bağımsızlığını kazandı. Ama bu zafer silahlarla değil, barışla elde edildi. Gandhi içindeki barışı keşfederek tüm dünyaya direnişin farklı bir yolunu gösterdi.